Burada kim gelmiş? Prenses gelmiş.
Öykü parmağını çıkar oradan Öykü. Ağzını çıkar parmağını. Bak seni çekiyor. Emir abi.
Şöyle önden götür.
Yapacak bir şey yok. Ben her zaman Allah'ıma diyorum. Bunda da vardır bir hayır diyorum.
Başkan mı geliyor? Başkan mı geliyor? Başkan mı geliyor?
Gideriz beraber.
Onu atabilirsin abi.
Hacı
Bu bizim düğün değilmiş ya.
değil tabii. Bitti.
Çetinkaya yok, daha yeni.
Ha, o zaman üstte.
Yok yok, şu şu.
Ha?
Kapıda bekliyorlar da. Bundan sonra burası. Bu bitecek.
Bundan sonra Çetinkaya mı?
He.
Hangi Aziz'in mi?
Yok şey, Aziz'i tanıyorsun değil mi?
Adam geldi gidiyor, beklemiyor.
Nasılsın? Nasılsın?
Geliyor mu? Arkada.
Bekliyoruz. Araba ışıklarda yanındaki adamı bıraktım.
Kıymetli konuklar, Necla ve Mehmet Mert çiftinin nikah törenine hoş geldiniz. Çiftimizi alkışlarınıza nikah masasına davet ediyorum. Evet, nikahımızın kıymetli şahitleri de masaya davet etmek istiyorum. Sayın Emre Şahin, Sayın Erdoğan Topçu, Esentepe Mahalle Muhtarımız Sayın Hacı Baytemur ve AK Parti Sultan Gazi İlçe Başkanımız Sayın İmdat Kamıcı alkışlarınıza şahitliklerini yapmak üzere nikah masasına davet ediyorum. Ve nikah akdini gerçekleştirmek
Tarafını gönülden tebrik ediyorum. Hem genç kardeşlerim adına hem de her iki aile adına. Hepinize hoş geldiniz, şerefler getirdiniz.
Necla ve Mehmet Mert. Sizler belediyemize müracaat ederek evlenme iradenizi beyan ettiniz. Belediyemiz yapmış olduğu araştırmada evliliğinizin önünde herhangi bir mani görmedi. Bugün nikah masasındayız. Kıymetli şahitlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler huzurunda nikah akdinizi gerçekleştireceğiz ve sizleri güzel bir yolculuğa uğurlamış olacağız. Usulen gelin ve damadı, sonra şahitlerimizi tanıyacağız. Önce gelin hanıma soruyorum. Gelin hanım ismin, soy ismin?
Necla Mamaş.
Anne ismin?
Hatice.
Baba ismi?
Davut.
Teşekkür ediyorum. Damat bey ismi, soy ismin?
Mehmet Mert Özdemir.
Anne ismi?
Fadime.
Baba ismi?
İsmail.
Teşekkür ediyorum. Şahitlerimizi isim ve soy isim tanıyalım.
Emre Şahin.
Evet.
Erdoğan Topçu.
Evet.
Hacı Baytemur.
Teşekkür ediyoruz.
İmdat Kamacı.
Teşekkür ediyorum kıymetli başkanım. Evet, usulen gelin damat ve şahitlerimizi tanımış olduk. Şimdi nikah akdimizin sorusunu önce gelin hanıma soruyorum. Evet Necla. Hiçbir baskı ve etki altında kalmadan tamamen hür iradenle Mehmet Mert Özdemir'le evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Evet, teşekkür ederim. Evet Mehmet Mert, sen de hiçbir baskı ve etki altında kalmadan tamamen hür iradenle Necla Mamaş'la evlenmeyi kabul ediyor musun?
Bir ömür boyu evet.
Evet, sizler bu nikah akdine şahit misiniz? Mikrofon var. Var orada.
Evet. Evet.
Evet. Şahitlik ediyorum. İki cihan saadeti diliyorum.
Evet, teşekkür ediyorum. Ben de Sultangazi halkının bana vermiş olduğu yetki ve Türk Medeni Kanunu'nun ilgili hükümleri çerçevesinde bir ömür boyu mutlu ve mesut olmanız temennisiyle sizleri karı koca eş olarak ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet beraber. Evet beraber bakalım. Beraber bakalım. Buradayız. Beraber bakalım.
Evet, imzaları attık, nikah akdini tamamlamış olduk. Genç kardeşlerimi ve şahitlerimizi ayağa alalım. Buyurun.
Evet, tekrar gelin ve damadı, her iki aileyi, kız tarafını, erkek tarafını gönülden tebrik ediyorum. Yolunuz açık olsun, bahtınız açık olsun, güzel bir ömrünüz olsun inşallah. Siz de bu güzel evlilik yolculuğunda bugün itibariyle çıkmış oluyorsunuz elbette sevgiyle. Rabbim sevginizi daim etsin. Bir ömür boyunca sevginizi birbirinizden eksik etmesin ve sevginiz artarak devam etsin inşallah. Sevgi önemli, hayat uzun. Elbette Rabbim ömür verirse hayat uzun. Bu uzun hayat içerisinde sevginizin yanına başka duyguları da eklemelisiniz ki bu duyguların başında saygı gelir. Birbirinizden saygınızı hiçbir zaman eksik etmeyin. Eşler arasında saygı çok önemlidir. Ama evlilik yolculuğu sadece iki kişi arasında değildir. Artık büyük bir aile oldunuz. Anneleriniz, babalarınız, aile büyükleriniz var. Onlardan da saygıyı hiçbir şekilde eksik etmeyin ve bunun aileniz için, güzel yuvanız için çok önemli olduğunu bilin. Yine bugün hayatınızın en güzel günlerinden birisini yaşıyorsunuz. Nikah akdinizi gerçekleştirdik. Rabbim sizlere çok daha güzel günler göstersin inşallah. Çok mutlu, huzurlu ve sağlıklı zamanlarda yaşayın inşallah. Ancak hayat hep böyle de değil, hepimiz biliyoruz. Zorluklar bizim için, sıkıntılar insanoğlu için. Bu zor zamanlar geldiğinde ki umarız size hiçbir zaman uğramaz ama geldiğinde sabır yanı başınızda olsun. Bazen birbirinize sabredeceksiniz, olacak bunlar. Bazen de hayatın zorluklarına karşı, sıkıntılarına karşı sabırlı olarak bu güzel yuvanızı ayakta tutmak için gayret edeceksiniz. Yine bu güzel birlikteliğinizin bir ömür boyu mutlu geçebilmesi için birbirinize de sadakatle bağlı kalmanız gerekir. Velhasıl sevgiyle başladığınız bu güzel evlilik yolculuğunuz saygıyla, sabırla ve sadakatle bir ömür boyu sürsün inşallah. Ve Rabbim sizlerden vatana, millete, devlete ve elbette ailenize hayırlı ve bereketli nesiller, çocuklar versin diyerek nikah akdini ben tamamlamış olayım. Şimdi gelin hanım bizim seçmenimiz. Evlilik cüzdanına baktım deftere, büyük çekmeceye gidiyor. Esasında bırakmamam lazım yani. Benim seçmenim gidiyor. O yüzden mamaşların bu işi telafi etmesi lazım bir şekilde. Biz bir kişiyi gönderdiysek 10 kişi de gelmeli. Bir şey nasıl yapacaklarsa yapsınlar. Evet, bize her daim destek olduğunu biliyoruz Sultangazi'nin. Tekrar teşekkür ediyorum. Bir mikrofonu AK Parti ilçe başkanımız yanımızda bir İmdat Bey'e verin. Çünkü mali idari işler ve birçok alanda çalıştı. Hakan da sivil toplum kuruluşlarında ilçe başkan yardımcımız şu anda. Onun ablasını uğurluyoruz. Değil mi? Kardeşini mi uğurluyoruz, ablasını mı uğurluyoruz?
Ablasının kızını. Tamam, yeğeni uğurluyoruz, olsun. Akrabamızı uğurluyoruz. O yüzden İmdat Başkanımız da birkaç kelam etsin. Sonra ben evlilik cüzdanını vermiş
Çok teşekkür ederim kıymetli başkanım. Mehmet, Necla, öncelikle birbirinize çok yakışmışsınız. Ömür boyu mutluluklar diliyorum. İki cihan saadeti diliyorum. Vatana, millete, devlete hayırlı evlatlar yetiştirmenizi diliyorum. Birbirinize sevgiyi, saygıyı hiç eksik etmeyin. En önemlisi de yemeyip yediren, içmeyip içtiren, giymeyip giydiren annenizi, babanıza sevgiyi, saygıyı, hürmeti hiç eksik etmeyin. Devlete, millete hayırlı evlatlar ve çok evlatlar yetiştiresiniz diyor. Tekrar ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Evet, ilçe başkanımıza da gönülden teşekkür ediyorum ve aile cüzdanını her zaman olduğu gibi gelin hanıma vererek nikah akdini sonlandırıyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, çiftimizin anne babayı sahneye davet ediyoruz. Fotoğraf çekimi için çiftimizin anne babayı fotoğraf çekimi için sahneye davet ediyoruz. Sayın şahitlerimiz de karede bulunsunlar, kendileri de ayrılmasınlar.
Damat Bey'in yakından damat Bey'in yanına alalım. Gelin Hanım yakınlarında böyle alalım.
Evet, damat bey tarafını bu tarafa alalım. Gelin hanım tarafını bu tarafa alalım.
Muhtarım siz de böyle gelin. Muhtarım.
Bu tarafa alalım.
Muhtarım siz de böyle buyurun.
Gelin tarafı.
Tamam mıyız? Abi bu tarafa doğru dönebilir miyiz?
Evet.
Evet, bu tarafa doğru hep beraber buradayız. Evet, önce ben çekiyorum, sonra diğer arkadaşlar çekecek efendim. Buradayız, buyurun. Teşekkürler.
Evet değerli misafirlerimiz, sizlere göre sol arka taraftan çıkış alıyoruz.
Hakan, Hakan.
Çiftimiz oraya geliyor. Karanfil salonuna doğru devam ediyoruz. Merdivenin
Tamam mıyız efendim?
Tamam.
Biraz daha yaklaşabilirsiniz.
Buraya geldi.
Pardon beyefendi. Evet, çekiyorum. Teşekkürler. Evet, gelin ailesini alalım. Evet, gelin ailesini alalım.
Bana bakın.
Evet, çekiyorum. Evet, misafirlerle devam edelim. Buyurun. Evet, şu alanı boşaltırsak sevinirim. Evet, misafirler
Çok teşekkür ederim.
Şu alanı boşaltalım.
Evet, tek sıra halinde lütfen, tek sıra halinde devam edelim. Evet, fotoğraf çekecekler müsaade. Biraz Evet, gelin hanımın tarafını alalım, bitireceğim efendim. Buyurun. Efendim lütfen biraz böyle. Abi geç öyle. Geçsin abi. Değil mi? Evet, çekiyorum. Teşekkürler. Hayırlı uğurlu olsun efendim.